Kalp Yarası yeni bölümde neler olacak? İlk önce dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler ve ayrıca Baha yakalansın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı bilmiş olalım. Dizimizin yeni bölümünde yine çok heyecanlı sahneler bizleri beklemekte. Ferit ve Ayşe artık aşklarını yaşamaya başlayacak ve Ayşe ilk defa aşık olduğu için çok heyecanlı olacaktır. Hande ise artık Ferit'i tamamen kaybettiği için yine kendini kaybedecektir. Baha her şeyi görüp kabul etse de buna izin vermeyecek ve anlaşmaya uymasını isteyecektir. Diğer yandan ise Azade Hanım işlerinin çıkılmaz hale geldiğini anlayacak ve Leman'ı köye gönderecektir. Böylece Ebru ile kendisi uğraşacaktır. Yaman ise Betül'le evlilik yolunda ilk adımını atacak ancak Hande'nin peşine kolay kolay bırakmayacaktır. Kalp Yarası analiz videomuz burada sona erdi. Hoşça kalın. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.